Merhaba sevgili arkadaşlar. Emanet dizisinin heyecan dolu bölümlerine hoş geldiniz. Yaman ile Nana arasındaki gizemli evlilik hikayesi herkesi şaşırtmaya devam ediyor. Yaman, Nana'yı elde etmek için her türlü zorluğa göğüs germeye hazır gibi görünüyor. Ancak, göç idaresi memurları sahte evlilikleri konusunda şüphelenmeye başlayınca, Nana ile Yaman'ın gerçekten birbirlerine aşık oldukları anlaşılacak. Diziye yeni bir boyut katacak ve izleyicileri ekrana kilitleyecek. Ancak, her şey yolunda gitmeyecek gibi görünüyor. Yaman'ın düşmanları, Nana'yı öldürmek istiyorlar ve Yaman'ın dikkatli olması gerekiyor. Nana'yı kaybetmek Yaman için yıkıcı olabilir, ancak umutlu olmak için birçok neden var. Yaman, Nana'yı koruyacak ve onu her zaman kurtaracak. Ve sürprizler bununla da bitmiyor. Ferit ile Ayşe arasındaki aşk da dizinin ilgi çekici hikayelerinden biri. Ferit, Ayşe'nin gerçek kızı olduğunu öğrendiğinde, yeniden bir araya gelmek için her şeyi yapacak. Belki de Ferit ve Ayşe, Yaman ve Nana ile birlikte çifte düğün yapacaklar. Bu romantik gelişmeler, izleyicileri büyüleyecek ve dizinin heyecan dolu anlarını daha da artıracak. Ancak, Nana'nın ölerek diziden ayrılacağına dair endişelerinizi biliyorum. Ancak, dizinin yaratıcıları bu konuda sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Böylece, gelecek bölümlerde neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Dizinin yeni bölümleri için heyecanlı mısınız? Beğeni tuşuna basarak ve yorumlarınızı paylaşarak bize katılın. Tekrar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.